Merhabalar, ben Ergin Orbey. on dört Ağustos bin dokuz yüz otuz altı yılında İstanbul'da doğdum. Lise eğitimimi tamamladıktan sonra iki yıl İstanbul Belediye Konservatuarı Tiyatro bölümünde eğitim gördüm. O genç yaşımda her yönlü, çok yetenekli olduğumun işaretlerini vermiştim. bin dokuz yüz elli beş yılında girdiğim Ankara Devlet Konservatuarı Tiyatro Yüksek Bölümünden bin dokuz yüz altmış bir yılında mezun oldum. Aynı yıl devlet tiyatrolarında göreve başladım. bin dokuz yüz altmış beş yılına kadar oyuncu ve yönetmen olarak çalıştım. bin dokuz yüz altmış yediden başlayarak çeşitli özel tiyatrolarda yönetmenlik, oyunculuk ve sanat yönetmenliği yaptım. Tiyatroda aynı anda birçok görev yapmam zordu ve herkesin harcı olmayan bir şeydi. Ama kendime olan güvenim ile, marifetlerim ve yeteneğim ile bütün alanlardaki görevlerimi başarı ile yerine getirdim. Macun Okkası, Kafes Arkasında, Leonca Lena, Kulaktan Kulağa, Aslan Asker, Şu Ayki Hitler'e Karşı, Yerma Bernarda Alba'nın Evi, Karaların Mehmetleri, Belgelerle Kurtuluş Savaşı, Fizikçiler, Yorgun Savaşçı, Müfettiş, Resimli Osmanlı Tarihi, Bir Şehnaz Oyun, Ay Işığında, Şamata, Aşkımız Aksaray'a En Büyük Yangın, İstanbul Efendisi, Kuvayi Milliye gibi birçok oyunda görev aldım. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında bu çalışmalarıma yönetmen, senarist ve oyuncu olarak sinemayı da ekledim. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Mevlana filminin senaryosunu yazdım. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Hasret, Ne Yaşar Ne Yaşamaz, Boş Ver Arkadaş filmlerinin senaryosunu kaleme aldım. Özellikle Boş Ver Arkadaş filmim çok ses getiren bir proje oldu. Bir sene sonra da Delisin filminin senaryosunu yazdım. Yine müthiş bir filme imza attım. Tarıkakan ve Necla Nazır bu filmin başrolündeydi. Ben bu filmin yönetmenliğini de üstlendim. Bu filmim yine sinemanın unutulmaz filmleri arşivine eklenmiştir. Meraklı Köfteci'de Zühtü'yü tedavi eden ruh doktoru oldum. Kemalsunal ile oynadığım bu filmde kısacık sahnem ile oyunculuğumu konuşturarak akıllarda kalmayı başardım. Ayrıca Meraklı Köfteci filminin yönetmenliğini de yaptım. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Süt Kardeşler filminde Damat Bayram karakterine hayat verdim. Şabanoğlu Şaban filminde polistim. Hababam Sınıfı Uyanıyor, Hababam Sınıfı Sınıfta Kaldı, Hababam Sınıfı Tatilde filmlerinde Müfettiş Hüseyin Şevki Topuz'dum. En çok bilindiğim, sevildiğim ve yüzleri güldürdüğüm Hababam Sınıfı serisindeki bu rolümdür. Gel Barışalım ve Tatlı Kaçık filmlerinin de yönetmenliğini yaptım. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Devlet Tiyatroları Genel Müdürlüğü'ne atandım. İki yıl sürdürdüğüm genel müdürlük görevim sırasında Ankara Devlet Konservatuvarı'nda mimik ve sahne dersleri öğretmenliğimi devam ettirdim. Yapmış olduğum tüm bu çalışmalarım bana ulusal ve uluslararası on bir ödül kazandırdı. Tiyatro hayatıma ilk olarak bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Eskişehir'de kurulan Belediye Tiyatrosu'nun genel sanat yönetmenliği görevine gelerek Eskişehir'de başladım.
Tiyatro çalışmalarıma sonra Anadolu Üniversitesi Devlet Konservatuarı Oyunculuk Bölümünün kuruluşunda da aktif rol oynadım. yirmi yedi Mart iki bin bir tarihinde Eskişehir Büyükşehir Belediyesi Tiyatroları'nın kurucu Genel Sanat Yönetmenliği görevini üstlendim. Şehir tiyatrolarının birçok oyununda rejisörlüğünü gerçekleştirdim. Türkiye'de tiyatro basınının yeterli olmadığı dönemlerde yurt dışındaki yayınlarda tercüme edip Duvar Gazetesi'ni çıkardım. Hayatım boyunca çalışmayı kendime görev edindim ve karşımdakilere de bunu hep aşıladım. Ayrıca Tosun Paşa filmindeki Tellioğulları Vehbi karakterim çok sevildi. Hayatım boyunca bir evlilik yaptım. Gönül Orbey ile. O da seksen dört yaşında hayatını kaybetti. on sekiz Temmuz iki bin on iki tarihinde hayatımı kaybettim. Benim için Ankara Devlet Tiyatrosu büyük sahnesinde bir tören düzenlendi. Tören sonrası Ankara Kocatepe Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından Karşıyaka Mezarlığı'na defnedildim. Hayatım boyunca çalışmayı kendime görev edindim. Hayatım hep dolu dolu, hep çalışarak geçti. Hiç pes etmedim. Elimden gelenin en iyisini yapmayı hep istedim ve yaptım. Bu dünyadan bir Ergin Orbey geldi, geçti. Umarım o kısa rollerimle, oyunculuklarımla sizleri mutlu etmiş ve sizlerde güzel anılar bırakmışımdır. Ve inşallah gönüllerinizde tat kurmuşumdur. Hiçbir zaman olumsuz düşünmeyin. Bu olmaz, şu olmaz demeyin. Hedeflerinizin üzerine gidin ve başarın. Sevgili dostlarım, sevgili sevenlerim, sizlerden bir ricam var. Beni asla unutmayın, olur mu? Beni hep hatırlayın ve dualarınızı eksik etmeyin. Benim için bol bol dua edin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Ergin Orbey.